Merhaba, ben Selçuk Çetiner. Çakralar, bedenin enerji merkezleri olarak kabul edilir ve her biri belirli bir fiziksel, duygusal ve ruhsal işlevle ilişkilidir. Çakraların dengede olması, vücutta sağlıklı bir enerji akışının sürmesini sağlar. Ancak bir çakra bloke olduğunda ya da aşırı aktif hale geldiğinde, bu durum fiziksel hastalıklara ve rahatsızlıklara yol açabilir. Her çakra belirli bir organ, salgı bezi ve vücut sistemi ile bağlantılıdır. Çakralardaki dengesizlikler, uzun vadede çeşitli sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına neden olabilir. Bu nedenle çakraların fiziksel hastalıklarla nasıl ilişkili olduğunu anlamak, hem bedenin hem de enerjinin uyum içinde çalışmasını sağlamak için önemli bir adımdır. Kök çakra, Muladhara ve fiziksel sağlık. Kök çakra, omurganın tabanında bulunur ve fiziksel dünya ile bağlantımızı temsil eder. Bu çakra güvenlik, hayatta kalma, temel ihtiyaçlar ve fiziksel dayanıklılıkla ilişkilidir. Kök çakranın dengesiz olması, bel ve omurga rahatsızlıkları, eklem ağrıları, bağırsak sorunları, hemoroid, böbrek rahatsızlıkları, bağışıklık sisteminin zayıflaması ve kronik yorgunluk gibi hastalıklara neden olabilir. Ayrıca kök çakra, kan dolaşımı ve bacaklarla bağlantılı olduğu için, bacaklarda ağırlık, ayak hastalıkları ve anemi gibi rahatsızlıklarla ilişkilendirilebilir. Duygusal olarak ise kök çakradaki dengesizlikler, güvensizlik hissi, korkular, maddi kaygılar ve istikrarsızlık duygusuna yol açabilir. Sakral çakra, Svadhisthana ve fiziksel sağlık. Sakral çakra, göbek deliğinin hemen altında, alt karın bölgesinde yer alır ve yaratıcılık, cinsellik, duygusal denge ve hayatın akışıyla bağlantılıdır. Bu çakranın dengesiz olması, üreme organlarıyla ilgili rahatsızlıklara, adet düzensizliklerine, cinsel isteksizlik ya da aşırı arzulara, idrar yolu enfeksiyonlarına, böbrek rahatsızlıklarına, pelvik ağrılara ve bağırsak problemlerine neden olabilir. Sakral çakranın bloke olması, kişinin hayattan keyif alma duygusunun azalmasına, duygusal donukluğa veya aşırı duygusallığa sebep olabilir. Sindirim sistemiyle de ilişkili olduğu için, bu çakradaki dengesizlikler mide krampları, şişkinlik ve mide ekşimesi gibi sorunlara yol açabilir. Solar plexus çakrası, Manipura ve fiziksel sağlık. Solar plexus çakrası, göğüs kafesinin hemen altında, mide bölgesinde yer alır ve kişisel güç, özgüven, irade ve karar alma yetisi ile bağlantılıdır. Bu çakranın dengesiz olması mide rahatsızlıklarına, ülserlere, mide ekşimesine, sindirim problemlerine, karaciğer rahatsızlıklarına, pankreas sorunlarına, diyabete, safra kesesi hastalıklarına ve metabolizma bozukluklarına yol açabilir. Aynı zamanda, solar plexus çakrası bağışıklık sistemiyle de ilişkilidir. Bloke olduğunda, vücut hastalıklara karşı daha savunmasız hale gelir.
Duygusal olarak ise bu çakranın zayıflığı, öz saygı eksikliğine, karar vermede zorlanmaya, kontrol kaybı hissine veya aşırı kontrolcülüğe neden olabilir. Kalp çakrası, anahata ve fiziksel sağlık. Kalp çakrası, göğüs bölgesinde yer alır ve sevgi, şefkat, bağışlama ve ilişkilerle bağlantılıdır. Bu çakranın dengesiz olması, kalp hastalıklarına, yüksek tansiyona, dolaşım bozukluklarına, akciğer hastalıklarına, astıma, göğüs ağrılarına, bağışıklık sisteminin zayıflamasına ve omuz ağrılarına yol açabilir. Aynı zamanda kalp çakrası, duygusal yaraların şifalanmasıyla bağlantılıdır. Sevgi eksikliği, duygusal kapanma, güvensizlik ve yalnızlık hissi, kalp çakrasındaki blokajlardan kaynaklanabilir. Bu çakranın sağlıklı olması, bireyin hem kendini hem de başkalarını sevmesine, affediciliğe ve empati yeteneğinin gelişmesine yardımcı olur. Boğaz çakrası, Vishuddha ve fiziksel sağlık. Boğaz çakrası, iletişim, kendini ifade etme, doğruluk ve içsel dürüstlük ile ilişkilidir. Bu çakranın dengesiz olması, boğaz enfeksiyonlarına, tiroid hastalıklarına, ses kısıklığına, bademcik iltihaplarına, boyun ve omuz ağrılarına, çene rahatsızlıklarına ve diş problemlerine neden olabilir. Aynı zamanda, boğaz çakrasının sağlıklı olması, kişinin kendini doğru ve özgüvenli bir şekilde ifade etmesine olanak tanır. Bloke olduğunda, birey kendini ifade etmekte zorlanabilir, yalan söylemeye eğilim gösterebilir veya başkaları tarafından anlaşılmadığını hissedebilir. Üçüncü göz çakrası, ajna ve fiziksel sağlık. Üçüncü göz çakrası, alın bölgesinde, iki kaşın ortasında yer alır ve sezgi, içgörü, bilinç ve zihinsel berraklıkla ilişkilidir. Bu çakranın dengesiz olması, baş ağrılarına, migrene, göz hastalıklarına, sinüzite, beyin sisi, konsantrasyon eksikliğine ve uyku problemlerine neden olabilir. Üçüncü göz çakrası, ruhsal farkındalık ve içsel bilgelikle bağlantılıdır. Bloke olduğunda, birey iç sesini dinlemekte zorlanabilir, sezgisel algıları zayıflayabilir veya karar verirken zorlanabilir. Aşırı aktif olduğunda ise hayal ile gerçek arasındaki denge kaybolabilir, kişi aşırı hayalci olabilir veya gerçeklikten kopabilir. Taç çakra, Sahasrara ve fiziksel sağlık. Taç çakra, başın tepesinde yer alır ve ilahi bağlantı, ruhsal aydınlanma ve evrensel bilinçle ilişkilidir. Bu çakranın dengesiz olması, depresyon, kronik yorgunluk, baş dönmesi, sinir sistemi rahatsızlıkları, bilinç bulanıklığı ve ruhsal kopukluk hissine neden olabilir. Taç çakrası kapalı olduğunda, birey kendini hayatın akışına teslim edemez, yalnızlık hisseder ve evrensel bilinçle bağlantısını kaybetmiş gibi hissedebilir.
Aşırı aktif olduğunda ise dünya ile bağlantısını kaybedebilir, dünyevi sorumluluklardan uzaklaşabilir ve gerçeklikten kopabilir. Sonuç olarak, çakraların sağlıklı çalışması hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımız için kritik öneme sahiptir. Çakraları dengelemek için meditasyon, enerji çalışmaları, kristaller, ses frekansları, yoga, nefes teknikleri ve sağlıklı beslenme gibi yöntemler uygulanabilir. Bedenimizde hissettiğimiz her rahatsızlık, enerji merkezlerimizin bize verdiği bir mesajdır. Bu mesajları doğru okuyarak ve çakralarımızı dengede tutarak, hem fiziksel hem de ruhsal sağlığımızı koruyabiliriz.